Vereyim mi?
İyi ki doğdun Ender.
Eldiven vereyim babanı senin için.
Kıskanıyor kıskanıyor.
Kızım, baban senin için bir tane şey almış.
Ya sal artık babamı.
Ben çekim yapıyorum.
Dur çocuğum, dur yavrum. Dur bir dakika, dur buradan, dur evladım.
Canlı yayın çekim yapmıyor. Biliyor musun?
Dur evladım.
Ya tamam tamam.
Dur yavrum.
Ya bir sus artık. Vallahi yeter ya.
Tamam çeksin bir şey yok. Heh.
Bir tane ekran boyu var.
Ay çok güzel.
Çok güzel, teşekkür ederiz.
Kula, aha kaç
Keşke yılbaşı hediyesi olsaymış bu.
Kesenize bereket, çok teşekkür ederim.
Bu tarafta?
Tam yılbaşı ruhu gibi. Zaten kıştayız ya.
Bak çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Tamam dur şurada. Çabuk çabuk.
Ama kafayı vuracak Gökhan dikkat et.
Heh. Bu da, aa bu da bak çok güzel.
Yağız niye gitti?
Yağız gel gel.
Hı.
Oo.
Oy, Harika bak bu da çok güzel.
Oo.
Bırak bırak.
Dön bak.
Bak bu da çok güzel.
Harika. Tamam ateş de versin
Tamam, ver
Mutlu
şimdi.
ateş.
Noeller.
Teşekkür ederiz Yağız'cığım
Çok
Barkın oradan
sağ ol.
teşekkür ederiz.
hediyelerini koyalım.
Kesene bereket. Allah razı olsun.
Mert. Mert miydi?
Mert,
Yağız.
O kim?
Ahmet, Ahmet.
Yağız kim, Mert kim?
Oo bu bir oyuncak gibi ama.
Daha bir sürü hediye var. Mert kim?
Dur açayım sana.
Yağız kim?
Dur telaşlanma.
Kim?
Hangisi kim?
İçinde bir şey var.
Ya olur mu? Onu alıyorsun. Almışlar. Dur, dur çocuğum dur ya.
Sanki bir şey yok. Buz kuruma.
Dur yavrum dur.
Ne? Buz kurma
Oo bir bu
Hı.
oyunu.
Hı.
süper.
Ben bu oyunu biliyorum.
Neyse teşekkür et
Ben de.
Süper.
ateşe de.
Ender şu an oyunun şokunda. Teşekkür edemedim.
Oo.
Tamam yavaş yavaş dur.
Çok sevindim.
Tamam.
Barkın sen ver
Heh.
Seni çok seviyorum.
istiyorsan.
Teşekkür ederim.
Tamam. Yağız'a da sarıldın mı sen?
Yağız'a da sarıl.
Yağız'a
Gel Yağız'a da,
Evet, hadi
da sarıl Yağız'a.
sarıl Yağız'a da.
bakalım.
Hı.
Teşekkür ederim de.
Küçük kan küçük kankiler.
Kırmızı kırmızı ışıkta görüşelim.
Tamam ver şimdi onu da kaldır.
Kırmızı ışıkta görüşelim.
Şimdi
Al bakalım.
Yağız. Kırmızı ışıkta görüşelim.
Ay Ayaz onu
Topa
Teşekkür ederim
zahmet
gidiyor muyuz?
Özlem teyze.
Top oynayacağız mı?
ettin.
Şey soktum
Ay.
Gökmen ya çocuktan sen şımardın topu ya.
bile vallahi sonradan aklıma geldi bugün.
Ya
Vallahi
Teyze söyleyince.
harbiden ya.
Ya.
Olur mu öyle şey?
Aa.
Biliyor musun? Teyze giyiyor
Bilmiyorum dur bir dakika.
Ne yine?
O da giyecek.
Bak.
Bu ne?
Abi buna çocuk ne yapsın Allah aşkına ya?
Özlem teyze.
İçinden full paket çıkacak.
Evet öyle.
Enkazın altına giy niye sallıyor?
Bak aa çok güzel.
Ay dinozorlu en sevdiği.
Güle güle kullan.
İnek var içinde.
Yavaş.
Ender.
Evet.
Süper yazın giyer çok güzel.
Şortu var altında. Ha.
E tamam
Bak.
Ama bu yazlık.
da e, girecek
E, yaz için canım bak bak
E, yazın giyersin.
kadar bir şey mi
çok güzel ama bak.
Yaz geliyor zaten bak Mart'a geldik.
Bak önümüz yaz.
Yani
Teşekkür et Özlem
Teşekkür et Özlem ablana.
İnsanlar
teyze.
Teşekkür ederim Özlem
giremediler.
Güle güle kullan.
abla. Bunda ne var? Bunda ne var?
Allah için ya.
Eller.
Allah
Sırayla.
Oo.
Sırayla açmasını bekle.
Kesin böyle şeyler var.
Oo.
Sen niye oraya geldin?
Çocuğu.
Öpeyim ben.
Hediyeleri
Kamera.
Aa bak bunlar da çok güzel.
Ay bu da çok güzel.
Herkes büyük almış farkında mısın?
Evet. Şimdi büyüyorsun ya aşkım.
Oyuncak mı alsınlar? Ben küçükken oyuncak aldığıma pişmanım şu an.
Bak çok güzel. Barkın abine teşekkür et.
Ender.
Önünü için.
Bu da çok güzel.
Evet.
Barkın abi teşekkür ederim.
Ben almadım.
Ender şimdi büyüyorsun ya o kıyafetlerin sana
Çaldım.
Pijamalı.
olmayacak bunları giyersin.
Pijama işte o geceleyin dinozorlu.
Ha. Evet.
Ha, bak bak.
Allah ekber. Helal.
Ela ablam da.
Ela.
Heh.
Onlara toptan sarıl.
Dur, dur bir dakika.
Ama eldiven yok.
Heh, tamam.
Ne ara bunları aldınız hiç fikrim yok. Ben de ben de bilmiyorum ki.
Annesi gitti aldı.
Evet, ah bak çok güzel.
Annem beni almadan alıyor.
Oo.
Spiderman.
Boya seti.
Derdime derman Spiderman.
Aç
Teşekkür et Ela ablana
Teşekkür
bakalım ne var
de.
ederim Ela.
içinde.
Rica ederim.
Bak bakalım aç.
Aç bir, bir baksın Hilmiye teyze içini açsın.
Öyle mi?
Baksaydı dur. Açılıyor mu?
Bilmem.
Evet, dur dur dur.
Şey Erol abi
Boya seti değil mi?
Ver
Başka şeyler de
bunu yanına geldi.
anneni açsın. Ha öyle.
var içinde.
Ha bak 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 çok
Ay.
Mesela bir tane çadır almışlar.
güzel hepsi.
Gakbar abi.
Bak.
Boyalar.
Yok şey var adamlar.
Evet.
Gakbar abi.
Teşekkür ederiz. Hepinizin kesesine bereket.
Kitaplar.
He.
Hı.
Bunlar boyama kitabı mı?
Evet.
Onları boyarsın işte onlarla.
Var mı çadırımız? Devlet el koymuş çadırcıların hepsine. El koymuş.
Ama okuma kitabı da olabilir.
Bütün neyi üretiyorsunuz bizim demiş.
Değil.
Ay şimdi bir tane
Sıfır.
Ha, bak ne güzel şeyler.
Dünyanın en uzun kitabı.
El koymuş devlet.
Böyle.
Çok güzel.
Ha, ah bak ne kadar güzel gördün mü?
Çadır ne kadar üretiyorsunuz bizim demiş devlet.
Ver onu da bana.
Diğeri nerede?
Yapmak ister misin acaba?
Bu? Elinde.
Dur bir dakika elimde.
Yap söyleyecek misin?
O
Devletin göre satın diyor.
Söyleyecek
ne ki?
Ne çıkartırsan
misin?
Bu da mı oyun?
benimmiş.
Tabii.
Yani atıyorum haftada kaç tane üretiyorsun?
Ya dün, dün geldi be.
Kinetik kumdan kale.
He.
Fenerbahçe'nin
Çok güzel bak.
Süper.
Çok güzel.
He.